Manisa'nın Yunus Emre ilçesine bağlı Kırsal Beydere mahallesinde yılanın ısırması sonucu annesi ölen iki kuzu, Doğan ailesinin kızları Leyla Doğan tarafından adeta bebek gibi bakılıyor. Üç haftalık kuzuların bakımını üstlenen genç kız, kuzulara biberonla süt veriyor. Bebeği aratmayan kuzular renkli görüntülerin ortaya çıkmasına neden olurken ağıldaki başka bir kuzu da iki kuzuya eşlik ederek Leyla Doğan'ın etrafından ayrılmıyor.
Kuzunun annesi yılan sokması nedeniyle öldü. Ee, annesi öldükten sonra bakımını biz üstlendik. Ee, onu bebek gibi biberonla besliyoruz. Ee, annesi öldüğünde ilk zamanlar çok üzünlüydü ve kırılgandı. Ee, bu yüzden ona Naif ismini verdik. Ee, şimdi bana alıştı. Ee, diğer koyunların içine koyduğumuzda dahi e, onların arkasından değil de bizim arkamızdan gidiyor.